Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir video çekmek istedim. Geçen gün WhatsApp'tan arkadaşlar bana ulaştı. Ellerinde şu gördüğünüz Yamaha M G on iki bir alet varmış. Fakat jack'tan giriş yapsak nasıl olur diye söylediler. Ben de telefonda mümkün olduğu kadar anlattım. Büyük, büyük ihtimalle yapmışlardır. Şimdi bunun size bağlantısını yapmak istiyorum. Genelde hep Behringer'i anlatıyoruz. Şimdi bu gördüğünüz alet normalde baktığınız zaman on iki kanal bir alet. Fakat iki kanalı stereo olduğu için şurada göstereyim ben size hemen. İki kanal stereo, diğer kanallar monodur. Burada mesela e, mikrofonlarımızı şu kısma giriyoruz. Jacklarımızı da şu kısma giriyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz beş altı yedi sekiz. Şimdi mesela burada aynı zamanda da şöyle bir sistem yapmışlar. Bu gördüğünüz X L'lerde aynı zamanda jack da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu kısma jack da takabiliyoruz. Ama buraya normal X L R takıyoruz. Yani bunları istersek mesela klavye bağladık, bağlama bağladık. Bunları jack olarak da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan şu kısma da stereo olarak. Bu stereo ne demek? İki tane left right göndermek amacıyla. Yani mesela klavyelerde bazen, e, çift ses yazıyorlar. Bir kanala bir ses, bir kanala bir kanal. Eğer L'den gönderirseniz R'deki, e, boş olduğu için çıkmıyor. O yüzden çift girmek gerekiyor. Bu da L mono ama siz zorunlu kaldığınız tek kanal kullanacaksınız. O zaman burada sadece L mono'ya girmeniz lazım arkadaşlar. R'ye girmeyiniz. Ses az çıkar. Sound alamazsınız. Bu yüzden L mono yazana gireceğiz. Şimdi ben size bunun bağlantısını öğreteceğim. Şurada gördüğünüz gibi burada çıkışımızda, e, stereo out yazar. Yani e, master'ın çıkışıdır bu. Onun haricinde stereo haricinde mono out L ve R yazar. Bunlar A U X'ların çıkışıdır arkadaşlar. Şimdi onun haricinde şurada gördüğünüz gibi de grup out'ları var. Bunlar da ikinci bir A U X'ların çıkışıdır. Yani mesela burada kaç tane A U X koymuşlar? bir, iki, üç, dört tane A U X, e, pardon grup çıkabilirsiniz diyor. Burada, e, A U X'ları iki A U X koymuş. Burada X L R olarak yapmış. A U X yazdığı zaman bilin ki orası, e, A U X'un çıkışıdır. Yani left right'ın çıkışı değildir. Left right'ın çıkışı olması için master out yazar ya da stereo out yazar. Şimdi biz burada mesela, e, bazı mikserlerde de sadece şu gördüğünüz jacklar vardır, e, üstte. Şimdi mesela ilk önce X L R'den bağlantısını göstereceğiz. Bunu bağladığımız zaman şunu da pardon şunu da göstereyim ben size. Mesela burada bir hoparlörümüz var. Bu Electro Voice. Bunda şöyle bir özellik var. Hem X L R girebiliyorsunuz hem de jack girebiliyorsunuz arkadaşlar bu hoparlöre. Ama bazı hoparlörlerde sadece X L R girip yanına da jack girişi yapmışlar. Mesela sizin elinizde X L R girişi olmasa jack girişi olursa oraya girsinler. Jack'ı oradan bağlantı yapsınlar diye yapmışlar. Mesela biz şimdi şöyle göstereyim mesela. Şimdi X L R'e geldik. Burada X L R'e girdik.
Daha sonra elimizde mikrofon kablomuz var. Gördüğünüz gibi bir tarafı X L R, bir tarafı dişi erkek. Şimdi kanalımıza e, giriyoruz bunu. Normal mikrofonmuş gibi takıyoruz. Gördüğünüz gibi sesimizi aldık. S, A, A, A. Şu anda sesimizi aldık arkadaşlar. Şurada. Bu alette şöyle bir özellik var. Bazı aletlerde böyledir. Mesela bu olay bazı aletlerde ışık yandığı zaman mute anlamına gelir ama Yamaha serisinde bu alet eğer buna basmazsanız çalışmaz. Bunda tersini yapmışlar. Bu ışık yandığı zaman normalde bazı aletlerde mute görevi görür ama bunda yandığı zaman ses gelir. S, gördüğünüz gibi bunu kapattığınız zaman ses gider. O yüzden bunu yakmanız gerekiyor. Bazı aletlerde de dediğim gibi mute olayı görevini görüyor bu alet. Şimdi biz bunu bu şekilde bağladık. Gördüğünüz gibi X L'lerimizden şurayı da gösterelim. X L'lerden çıktık. X L'lerimizi bağladık ve sistemimizi çalıştırdık. Şimdi biz bunu jack'la nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi kapatıyorum kanalımı. Save. Sonra gördüğünüz gibi hoparlörümün volümünü kısıyorum ki çat çat ses yapmasın. Şimdi ben burada mesela elimde jack'tan jack'a kablom var. Şimdi gördüğünüz gibi ve benim girişim master'ım, yani ya master out ya da stereo out, şu gördüğünüz yer jack girişi. X L R girişim yok. O zaman ne yapıyorum? Ben buna X L R line'ı giriyorum. L'ye çıkıyorum. Geliyorum burada. Şu gördüğünüz deliğin içine line'ımı takıyorum. Eğer bu yoksa, X L R varsa, yanında aynı şeyin yanında jack varsa o zaman jack'ı bu kısma takıyorum. Şimdi burada arkadaşlar input denen şey her zaman giriştir. Output denen şey de her zaman çıkıştır. Yani input demek mikserinizden gelen aktif hoparlörlerde mikserinizden gelen jack'ı buraya gireceksiniz demek. Output da çıkıştır. Eğer burada output jack'sa diğer hoparlöre jack da gönderebilirsiniz. Eğer X L R ise bundan X L R de atabilirsiniz. Bunu left right yapıp da kullanabilirsiniz. Ya da left right yapmadan tek kanal üzerinden olur da kablonuz yetmezse bir hoparlöre bunu jack olarak atlayıp diğer hoparlöre de jack olarak öbürünü atabilirsiniz. Şimdi elimizde eski sistemlerden mesela şu şekilde gördünüz. Bir tarafı jack, ilk çıkan piyasalarda bu vardı. Bir tarafı jack, bir tarafı X L R'di. Mesela böyle bir kablonuz var. X L R'den X L R yok. Bunu da gördüğünüz gibi burada X L R girişi dedik ya, aynı zamanda jack girişi. Jack girişine takıyorsunuz arkadaşlar. Sonra taktığınız zaman açıyorsunuz. Save.
Hoparlörümüzü açalım. S, A. Gördüğünüz gibi şu anda S, A. Jack girişini kullanarak ben bu işlemi yerine getirdim. Yani X L R olmadan jack girişine takarak. Bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan volüm biraz daha yüksek alırsınız. Çünkü X L R çıkışı olduğu için bunun desibeli biraz. Ama X L R yoksa mesela e, startech gibi e, daha başka aletler de, mikserler de vardı. Küp amfiler mesela. Onlar jack'tı. Onların jack girişlerinde input, e, mikser mesela klavye falan bağlayacağınız zaman da line yazardı. Onların çünkü input, mikrofon input dediğiniz yerde volüm yüksek olduğu için üst kısma takın. Hemen altında da jack girişi vardı. Desibel düşük olduğu için. Şimdi ben bunu buraya taktım. Mesela bunu istersem şurada line diye yazmış. Oraya da takabilirim arkadaşlar. Mesela kapatıp şimdi geldim. S, A, A. Gördüğünüz gibi oraya taktım. S, A. Fakat diyorum ya, burası X L R amaçlı yaptığı için desibeli yüksek olduğu için volümü yüksek çıkar. Bu kısmı kullanmanız gerekiyor. Ama burada line girişi yazdığı için bunların desibeli düşük olduğu için ben buraya taktım line'ı. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bu sistemde eğer e, mesela şöyle söyleyeyim, mikrofon takacaksanız bu girişlere takınız. E, veya da elinizde bu şekilde bir kablonuz varsa bu kanalları kullanınız. Girişleri buysa ya da eğer orada mikrofon yazıyorsa ya da startech gibi alt üstünde jack girişleri olan e, şeyler olduğu zaman üste takınız ki volüm yüksek çıksın. Buraya aynı şekilde taktık bunu. Bunun yanında buraya e, enstrüman da takabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bağlamanızı takarsınız, klavyenizi takarsınız. E, bu şekilde programı kullanabilirsiniz. Burada mesela taktık. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi ses geliyor. İkincisi, burada gördüğünüz jack'tan jack'a kullandık. Bu şekilde jack girişi kullandık. Yani X L R'imiz olmadığı için jack kullandık. Jack'ı direkt götürdük. Direkt jack'ın olduğu yere taktık ve sesimizi alıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi burada jack'ımız var. Jack'la bu işi hallettik. Eğer X L R girişi yoksa, jack girişi varsa buradan jack'tan çıkıp diğer hoparlöre jack olarak girebilirsiniz arkadaşlar. Bu yeter ki şunlara dikkat edin. Yani burada şurada input yazanı ve şurada output yazana dikkat edin. Yani gidip de eğer siz mikserden geleni eğer jack girişi varsa, mesela burada X L R yoktur. Bu X L R'in olması şu anlama gelir. Ee, yanlış takmanızı önler. Çünkü neden? Göstereyim ben size.
Eğer e, burada jack yoksa mesela buraya takamazsınız mesela. Şu kısmı buraya takamazsınız. O zaman ne oluyor? Bunu takmanız lazım. Yani şunu takamazsınız buraya. Bunu takmanız lazım. Sizi burada yönlendiriyor. Mesela bunu taktınız. O zaman gelip bunu da götürüp buraya takamazsınız. Çünkü buraya takmazsınız. Şuraya takmanız zorundasınız. Ama jack girişi olursa eğer oradan jack'ı çıktınız. Buraya geldiniz. Şuna dikkat edin. Çünkü hepsinde X L R yoktur. Out'ta da input'ta da jack girişi vardır. Ama siz alıp mikserden çıktınız. Input yazan yere değil de output yazan yere jack'ı takarsanız buradan ses alamazsınız. Burada jack'ı takarken sizinden ricam out yazan yere jack'ı takmıyoruz. Input yazan yere jack'ı takıyoruz. Eğer ikinci bir jack'lı, atlamalı aktif hoparlörümüz varsa o zaman buradan geliyorsunuz, output'tan çıkıp ona takıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu önemli. Yani eğer burada X L R girişleriniz yok, hepsi jack girişi ise arkadaşlar bunu takarken input demek giriş demek, mikserden gelip giren alet, output demek de mikserden çıkan alet demektir. Yani pardon, hoparlörden çıkan alettir. O yüzden sizden ricam takarken buna dikkat edin. Mikserden geleni input'a giriyoruz. Diğer hoparlör atlamayı da output'tan çıkıp giriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Bunda aynı zamanda mesela out çıkışlarınız vardır. Jack'lıdır. O zaman bunu out'tan ne için kullanıyoruz? Mesela bunlar left right'tı. Değil mi? Bunlar left right'tı. Biz buradan e, left right çıktık. Şimdi mesela left right'ı sağa sola koyduk. Fakat sahne içine iki tane side yaptık. O zaman ne yapıyoruz? Buradan geliyoruz output'a, yani aux yazan yerlere giriyoruz. Girdikten sonra sahnemizdeki side hoparlörümüzü atlatıyoruz. Ve gelip buradan şurada gördüğünüz buradan şurada A U X'ların genel master'ları var. Görüyor musunuz? Bunları ortaya alıyoruz arkadaşlar. Bunları ortaya aldıktan sonra buradan geliriz. Mesela bu kanalımız ya bizim. Şu kullandığımız kanalı gösterelim. Bu kanalımız ya. Bu kanalı açtıktan sonra bu kanalı takip edip burada mesela A U X bir, A U X iki yazmış. Efekt bir, efekt iki yazmış. O zaman ne yapıyoruz? A U X bire bağladıysak bu A U X'umuzu açıyoruz. Bu A U X'u açtığımız zaman buradaki sesimizi birinci A U X'a gönderiyoruz anlamına geliyor. Eğer ikinci A U X açarsak bu defa ikinci A U X'a da öbür sesimizi gönderiyoruz. Efekt vermek istiyorsak bunlarda normalde bu aletlerde efekt hem A U X'a gider hem de left right'a gider. Geliyoruz buradan şurada gördüğünüz kısımda e, efekt bir, efekt iki diye yazar. Bunların ışıkları yanmıyorsa ışıklarını açıyoruz. Daha sonra buradan yavaşça efeğimizin genel master'ı bunlar. Genel master'ını açıyoruz. Sonra buradan kanalımıza geliyoruz. Kanalımızdaki efeği açıyoruz. S, A. Gördüğünüz gibi efekt geldi. Eğer efekt çok geliyorsa şuradan master biraz geri alabilirsiniz. A.
Buradan rahat rahat S oynayabilirsiniz. Bu aletlerde şöyle de bir şeyiniz var. Mesela efekt katında ya rakam yazar iki üç diye ya da e, parametriktir. Çevirdikçe çevirirsiniz. Mesela Behringer'lerde, Behringer'in on sekiz kırk ikilerde falan e, çeviriyorsunuz, düğmeye basıyorsunuzdu. Bunda öyle değil. Bunda mesela kaçıncı mesela demiş ki hal bir demiş. Hal bire geldik. Üstüne tıklıyoruz. Okey veriyoruz. Birinci hal yapıyor. Mesela bakın S, A. İkinciye de mesela eko verelim. Burada bakalım mesela kaçtaymış ekomuz? sekizdeymiş. O zaman sekizi buradan çevirerek buluyoruz. Üstüne basıyoruz. Şurada hemen şurayı da gösterelim. Burada ekoyu da açıyoruz. Bakın S, A. Gördüğünüz gibi sayfadan ikinci efeği açtık. Bu ekoyu devreye sokuyor. Şimdi biz bunları mesela ayarladık diyelim. Önce efeğimizi verdik kanalımızdan. S. Üstüne de az bir şekilde eko vereceğiz. A, S. Bunda aynı zamanda şöyle bir olay yapmışlar arkadaşlar. Tam delay olayı var. Bu niye anlama geliyor? Efeğimizi yani ekomuzu saydırmayı. Mesela bazı yerlerde uzun saysın efektlerle. O zaman şöyle yapıyoruz. Şöyle göstereyim. A. Mesela bakın. Belli bir ritimde tutuyorsunuz. A. Gördüğünüz gibi eko sayısı kısaldı. A. Mesela bunu ben yavaş tempoda vurursam S. Gördüğünüz gibi eko değişti. Bu bu anlama geliyor tap delay olayımız. Şimdi biz burada az bir efekt verdik. A, S. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu aletin bağlantılarını yapmış olduk arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışmak istedim. Burada size analog bir masanın e, jack girişi ya da A U X girişi nasıl bağlanır onu göstermeye çalıştım. Çünkü e, videolarımızda şunu kapatalım. Videolarımızdan sonra e, sağ olsun WhatsApp'tan aradılar. Böyle böyle bir e, yardımcı olabilirsin. Ben elimden geldiği kadar arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. E, siz e, WhatsApp'tan bana ulaşamıyorsanız WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da tarif etmeye çalışıyorum. Bu şu anda size normal bir analog masanın nasıl bağlantı yapıldığını gösterdim. Bu mantık üzerinden gidip elinizde illa Yamaha yoktur. Behringer olabilir ya da e, Spico'nun ufak bir aleti olabilir ya da StarTech'in küp amfisi olabilir. Bu şekilde bir bağlantıyı yapıp sisteminiz, aktif sisteminizi çalıştırabilirsiniz. Onun haricinde mesela e, aktif yok da bir tane power var. Mikser e, var elinizde. Bir tane de pasif hoparlörünüz var. Aktif değil de. O zaman ne yaparsınız? Burada uyguladığınız sistemin aynısını power'da da yaparsınız. Yani buradan tutup da hoparlöre takmazsınız da mantık olarak baktığınız zaman hoparlörü amfi gibi düşünün. Bunun çıkışından aldınız. Amfinin girişinde inputlara taktınız. Sonra geldiniz Speakon'la gittiniz pasif hoparlörünüze bağladınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani şurada kullandığımız mantık olayında e, pasif aktif hoparlörü amfi olarak düşünün. O şekilde yaparsınız. Sesinizi yine alabilirsiniz. Eğer tabi sistemlerinizde herhangi bir sorun yoksa. Tekrardan söylüyorum, lütfen aletlerinizi kullanırken elektrik gelen voltaja dikkat ediniz.